Korkmana. Bir kare 44 53 75. Tivibu tivibu. Tıç tıç izle. İzle izle. Şeniyorum geri dönüş kabul edin diye. Reddete bas, ben hep geri dönüş yaptıklarında reddete basıyorum. Değersiz hissettirir. Türk Telekom değersiz hissettirir. Ay dur. Türk Telekom değersiz hissettirir. Türk Telekom değersiz hissettirir. Türk Telekom değersiz hissettirir. <laughs> Oğlum ne güzel müzik yaptım. Müzik dinlemek için 444 53 75'i arayın bence. Bakalım müziği kaydetmiş miyiz?